Anne şu. Anne anne dedi. Aşağı aşağı. Anne dedi.
Düdüklerin mi var burada?
Anne anne aşağı dedi.
<laughs> O onun üstüne mi çıkmış?
Aha.
Nasıl başardın?
Aşağı.
<laughs> Çok komik.
Anne anne şu aşağı.
<laughs> Ah, bu da mı onların üstüne çıkmış?
İki. Dedi.
Sen nasıl başarıyorsun bunu?
Anne şu dedi.
<laughs> Evet.
Anne anne bu.
Bakalım. Ah, o da onların yanlarına gitmiş, gördün mü? Ah, evet.
Anne anne. Anne.
O da gitti geri geldi.
Anne da.
Sen küçük arabalarını çok mu seviyorsun? Siyah araba değil mi? Ah, yere düştü. <laughs>
Anne anne.
Evet.
Anne. Anne. Anne şu anne şu
Ah, İçine mi atacaksın şimdi de?
anne anne şu
Evet.
anne anne bu
Ne olmuş? Ne olmuş teker? Hayır, kırılmamış oğlum. Hayır. Ha, sadece yerinden çıkmış.
bu şu şu bu
Takmamız gerekiyor yerine.
şu
Bunu ben tamir ederim, tamam mı?
aha.
Sen diğerleriyle oyna şimdi. Ben onu tamir edeceğim. Hı, onu da koy onların yanına.
Ay anne anne.
Bitti mi? Wow, ne kadar çok varmış.
Anne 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 anne
O hala onun üstünden inmedi mi aşağıya? Aa, <laughs> çok yaramaz arabalarmış bunlar.
anne anne
Şimdi geri mi koyuyorsun?
anne anne.
Hadi koy bakalım.
Üçünü bir mi koyacaksın? Hadi koy bakalım. Sen de mi giriyorsun arabaların yanına? Sen arabalar kadar küçük müsün? Evet, dört tane değil mi? Al bakalım kaç tane aldın? 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi aç.
Ah, bir tanesi yere düştü. Şimdi kaç tane alıyorsun?
İş.
3 tane. Hadi gel sayalım bakalım kaç tane almışsın. Yine 5 tane almışsın.
Aç.
<laughs> Takıldı mı? <laughs> Evet. Bakayım. Yine 5 tane mi alacaksın?
Aha.
Ah.
Aha.
<laughs> Kaldı mı sarı araba? Giremedim içine. <laughs> Kaç tane? 3. Kaç taneymiş? 3. Evet, 3.
İş bebe.
Evet, bebek araba. Küçük araba var orada.
İş, iş, iş. Bebe.